Türk Hava Yolları sağ olsun beni düşünmüş. Bu kız acil çıkış kapısının yanında ve demiş üşür. Noel Baba terliklerimden ve çoraplarımdan verdiler bana. Manzarayı göstereyim. Harika. Böyle bir manzara yok. Şu anda İstanbul'dan uçuşa başladık. Bangkok'a gidiyoruz. Oradan da Denpasar'a geçeceğiz. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ama manzara efsane.
Normalde İstanbul-Bangkok arası uçuş sekiz buçuk saat, işte altı buçuk saatimiz falan kaldı. Uyuyarak geçirmeyi planlıyorum. Bangkok'tan aktarma yaptık ama o kadar yorgundum ki araları çekmeyi unuttum. Bu bize ikram ettikleri yemek ve Bangkok uçuşumuz. Bali üzerindeyiz. Birazdan iniş yapacağız.
Evet, ben şimdi namaz kıldım burada arkadaşlar ve burada bir koku fark ettim. Ee, bunlar her yerde ama her yerde böyle tütsüler yakıyorlar ve tanrılarına teşekkürlerini iletiyorlar. Yani ağır bir kokusu var.
Bali havalimanı çok yavaş mı çalışıyor artık ya da çok fazla turist geliyor, eleman sayısı mı yetersiz bilmiyorum ama çok fena sıra bekledik. İki buçuk saate yakın giriş e, pasaport kontrolü sırası bekledik.
Evet, Bali'deyiz. Şu tütsüleri tanrılarına hediye olarak yakıyorlarmış. Korunmak için yakıyorlarmış. Günde üç kere yakmaları gerekiyormuş. O yüzden bir ağır bir koku var. Ee, bilmiyorum, bana hiç uymadı yani bunun kokusu. Ağır bir kokusu var. Biz araç kiraladık otele gidebilmek için. Şu anda böyle sakin gözüküyor. Para değiştireceğiz. Hemen onların da kurlarını söyleyelim. Evet. E, dolar on dört bin dört yüz yirmi beş rupi yapıyor. Biz dolar değiştireceğiz yani.
Burada aylık kazanç üç yüz dolar. Siz üç yüz dolar bozdurduğunuz zaman size hemen boss boss patron demeye başlıyorlar. İlk işimiz hemen sim kartı almaktı. Önce onu hallettik. Sonra da yemeğe geçtik.
Evet, geleneksel bir yemek yemeye geldik Bali'ye. Ee, bir resort. İsmini söyleyeceğim birazdan. Güzel gözüküyor. Tatlış.
İki tane Endonezya mutfağından yemek tattık. Bunlardan bir tanesi Aser Bari. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Şu çorba gibi olan mısır püsküllerinden yapıyorlar. Diğeri de gurame, balıklı bir soslu bir yemek.
Otelimize geldik. Gece olduğu için bayağı karanlık. Şöyle küçük bir masası var. Bizi gelir gelmez watermelon'la karşıladılar. Bildiğin karpuz. Şu yan tarafta yan villa var. Şurada minik bir mutfakçığı var. Şöyle tamamı cam. Bence güzel. Ben içeriği beğendim. İçerisi güzel. Sadece havuzu <laughs> fotoğraftakine göre bayağı küçük.
Hadi canım.
Ee, akşam olduğu için ben ışığı yakıyorum. Sabahki halini de atacağım ama bana küçük geldi. Neyse. Bir sonrakinde inşallah daha büyük olur. Kalp şeklinde bir havuz.
Ne kadar? How much? sixty.
Evet, Monkey Forest'a geldik. Biletlerimizi aldık. Kişi başı sekiz yüz e, rupi. Balık yemimizi aldık yüz rupi. Titriyor.
Hiç sallamadım. Dokundurtur mu acaba kendini?
Dokunma dokunma. Aha döktü hepsini, Allah senin cezanı.
Ya gitti bütün coconut şey.
Kaç rupi verdik biz ona. <laughs> Biz ona kaç rupi verdik.
Millete de eğlence çıktı.
Aynen. Ama yiyecek, ne yapsın baksana. O yüzden sana saldırmışlar. Ben de diyorum niye saldırıyorlar?
Ha.
Oh my God!
Çok sevmemiştim zaten suyun tadını.
Ya yavaş yavaş içmeyi ben düşünüyordum. Değişik bir tadı vardı ama.
Almanlar dedi ya, good luck with coconut dedi. <laughs>
Onu, bence şurada coconut onların.
Ha, olabilir. E ne, hangisini yiyecek? Hepsini attı.
Bence o içine ulaşmaya çalışıyor.
Çekiyor.
Yavru kucağında emziriyor. Türkiye'den gelen gofri yiyor. Attı yere.
Evet, buradan dünyanın en pahalı ve en az üretilen kahvesini içmeye gidiyoruz. Sadece Endonezya'da bazı adalarda üretiliyor.
Meşhur Luwak kedisi.
Bu kediler gündüzleri uyuyarak geceleri ise uyanık olarak geçiriyorlarmış ve Endonezya uleması bu kahvenin helal olduğunu söylüyor.
So that uh, when we making coffee, we make only come from inside.
This is dirty but this is clean.
Clean
Evet.
Hmm.
already, yeah. And then uh, like this, we can open. So when we open, we get only.
Evet, Luwak kahvesi.
Luwak. <laughs> Evet, bu kahve bir hayvan tarafından yenilen kahve çekirdeğinin sonradan dışkıyla çıkartılması sonucu elde edilmiş.
Sonucunda.
Bakalım deneyeceğiz. Güzel. Filtre kahve gibi. Biraz daha koyu kahve. Acısı.
Burada toplamda Luwak kahvesi dahil on dört çeşit çay ve kahve çeşitleri var. Kendi bahçelerinde yetiştiriyorlar bitkileri. Siz buradan tadımlıyorsunuz. Daha sonra ücretsiz bir şekilde. Daha sonra marketleri var. Oradan beğendiğiniz tatları, e, satın alabiliyorsunuz.
Hem de her, ne kahvesi? Bir tane kedinin poposundan <laughs> çıkan kahve.
Ya popo demeyeyim de. Dışkısı falan diyelim.
Nerede bizim Bali boyumuz?
Bali boyumuz orada.